Merhaba sevgili öğrenciler. Tekrardan yeni bir konuyla karşınızdayız. Öncelikle size geçen ders verdiğim sorunun çözümüyle dersimize başlayalım. Ahmet, Betül, Ceyda, Derya, Engin'in kütleleri sırasıyla 63, 65, 62, 59 ve 66 kilogramdır. Bu grubun aritmetik ortalaması bir artması için gruptan kim çıkmalıdır? İlk etapta arkadaşlar şunu yapıyoruz. Ahmet, Betül, Ceyda, Derya, Engin bunların kiloların aritmetik ortalamasını buluyoruz. Yani 63, 65, 62, 59 ve 66'yı topluyoruz. Topladığımız zaman arkadaşlar 315 ediyor. Bu 315'i ortalamayı bulmak için arkadaşlar kaça bölüyoruz? 5 kişi var. 5'e bölüyoruz. Ortalama kaç çıkıyor arkadaşlar? 63. Bizden bu ortalamanın, aritmetik ortalamanın bir kişi çıktığında 64 olmasını istiyor. Yani 1 artacak. Doğru mu? Evet. 1 arttı. Ama kaç kişinin ortalaması bu şu anda? Bir kişi çıktığına göre 4 kişinin. 4 ile çarpıyorum. 4 kere 4 16. 4 kere 6 24. Elde de var 1. 256. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz 5 kişinin kütleleri toplamı, 4 kişinin kütleleri toplamı. Bunların farkını aldığımız zaman eşittir. Kaç çıkıyor arkadaşlar? 59. Dolayısıyla kimin çıkması gerekiyor? Tabii ki de Derya'nın. Evet, gelelim şimdi yeni konumuza. Konumuz açılar. Açı nedir arkadaşlar? Açı başlangıç noktaları aynı iki ışının oluşturduğu şekle açı denir. Gördüğünüz üzere. Açıyı oluşturan ışınlara açının kolları denir. Arkadaşlar şuradaki BA ışınıyla BC ışını bizim açının kolları oluyor. Yani şu BA ışını ve şu BC ışını bizim açının kollarıymış. Şu ortadaki arkadaşlar noktada açının tabii ki de köşesidir.
Şimdi de biz bu açıyı nasıl isimlendireceğiz? Biz bu açıyı arkadaşlar A, B, C açısı veya C, B, A açısı veya sadece B açısı olarak da isimlendirebiliriz. Şimdi de örneğimizi inceleyelim. Aşağıda verilen noktalara göre istenilen açıları oluşturunuz. Şimdi bu açıyı oluşturmamı istiyor ve bu noktaları vermiş arkadaşlar bana. Dikkat ederseniz B bizim açının orta noktası olması gerekiyor. Köşesi olması gerekiyor yani. Çizerken de bakın arkadaşlar şöyle daha düzgün olsun diye uç kutusunu kullanıyorum. Gördüğünüz üzere hangi açıyı oluşturmuş oldum ben? ABC açısını oluşturmuş oldum. Bir açının ölçüsünü sembolle nasıl gösterebiliriz? Öncelikle açıyı oluşturan iki ışın arasındaki açıklığa açının ölçüsü denir. Yani şu açının ölçüsü, iki ışın, iki kol arasında kalan açıklık. Biz bunu sembolle nasıl gösterebiliriz arkadaşlar? M harfiyle arkadaşlar ya da S harfiyle başlamak üzere A, B, C açısının ölçüsü eşittir 56 derece. Bu şekilde yazabiliriz. Ya da M, C, B, A ölçüsü eşittir 56 derece. Ya da arkadaşlar sadece B köşesini yazıp B açısının ölçüsü deyip 56 derece yazabiliriz. Şimdi de örneğimizi inceleyelim. Aşağıda verilen açıların ölçülerini sembolle gösteriniz. Burada bir ABC açısı var arkadaşlar. Ben bunu şu şekilde gösterebilirim. A, B, C açısının ölçüsü eşittir kaç derece arkadaşlar? 98 derece. Bu şekilde gösterebilirim. D, E, F açısının ölçüsü 65 derece. Dolayısıyla arkadaşlar ben bunu şu şekilde de yazabilirim. Bunu da biliyorum çünkü. Bunu da yazsam olur. Değil mi? Evet. Geldik arkadaşlar. Bu biraz karmaşık gibi duruyor. Üstesinden geliriz tabii ki de. M önce şu 31 derecelik GHI açısını yazalım arkadaşlar. GHI Açısının ölçüsü eşittir 31 derece. Değil mi? Evet. Başka ne yazabiliriz? Ne yazabiliriz? IHJ açısını da yazabiliriz. IHJ açısının ölçüsünü de yazabiliriz. Değil mi arkadaşlar? 27 derece. Bakın arkadaşlar, burada büyük bir açı da var. İstersek bunu da yazabiliriz. M hemen yazıyoruz. GHJ açısı eşittir. Toplamı kadardır değil mi arkadaşlar? Yani 58 derece yazabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik eş açılara. Eş açı nedir? Ölçüleri eşit olan açılara eş açılar denir. Burada iki tane birbirine eş açı görüyoruz arkadaşlar. Bunu sembolle biz nasıl ifade edebiliriz? Şunu yazabiliriz arkadaşlar. A, B, C açısının ölçüsü eşittir. D, E, F açısının ölçüsü eşittir. 60 derece yazabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi de geldik komşu açılara. Komşu açı nedir? Köşeleri ve birer kolu ortak, diğer kolları ortak kolun farklı yanlarında bulunan iki açıya komşu açı denir. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar, dikkat ederseniz A, B, C açısıyla C, B, D açısı, C, B, D açısı komşu açılardır. Neden? Çünkü ortak köşe ve ortak bir kolları var. Evet. Evet arkadaşlar, konuyu bir örnekle daha açıklayalım. Aşağıdaki şekillere göre komşu açıları belirleyiniz diyor. Burada arkadaşlar şeklimiz bu. Şimdi iki tane komşu açı var. Nereden anladım? Çünkü bir köşe ortak, değil mi? Bu iki açının bir köşesi ortak ve bir adet kol ortak. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Dolayısıyla D, B, C açısı ile CBA ya da ABC diyelim, hiç önemli değil. A, B, C açıları arkadaşlar nasılmış? Komşu açılardır. Nokta. Şimdi de yeni bir örnekle konumuza devam edelim arkadaşlar. Soruyu görüyorsunuz. Yukarıdaki şekilde AST açısının ölçüsü 50. AST açısının ölçüsü 50. ASU yani komple bu açının ölçüsü 120 derece olduğuna göre TSU yani TSU şu açıyı soruyor. Bize verilenleri bir öncelikle yerine yerleştirelim arkadaşlar. AST açısı 50 dereceymiş. AST yani şurası arkadaşlar, dikkat ederseniz ne kadarmış? 50 derece.
ASU, ASU yani komple, şöyle komple kaç dereceymiş? 120 dereceymiş. Benden şu açıyı istiyor arkadaşlar. Durum gayet basit, net bir şekilde belli. Ne yapıyoruz arkadaşlar? 120'den 50'yi çıkarıyoruz. Eşittir 70 derece olarak buluyoruz. Şimdi de diğer bir örneğimize geçelim. Yukarıdaki şekilde ABD'nin ölçüsü CBD'nin ölçüsünün 4 katıdır. ABC açısının ölçüsü 80 derece olduğuna göre ABD açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar burada ABD'nin ölçüsünün CBD'nin ölçüsünün 4 katı olduğunu vermiş. Yani CBD bir katsa ABD 4 kattır. Ben şunu biliyorum, ABC yani şu toplam açının ölçüsünün kaç derece olduğunu biliyorum ben? 80 derece olduğunu biliyorum. Yani 4 kat artı 1 kat eşittir. Toplamda 5 kat. Bunun da ne olduğunu vermiş arkadaşlar bize? 80 derece olduğunu vermiş. Dolayısıyla ben bir katı bulmam için 80'i 5'e bölüyorum. Değil mi? 8'de 5, 1 kere 5, 5, 3, 30'da 6 kere var. Değil mi arkadaşlar? Şöyle. Evet. 0, 0. Bu bir kattır. Bizden arkadaşlar ABD açısının ölçüsünü istediği için, yani 4 katı istediği için, o zaman bir katta 16 olduğu için 16 çarpı 4 diyorum. 64 derece olarak buluyorum. Diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi komşu açılardan tümler açılara geçiyoruz. Tümler açı nedir? Ölçüleri toplamı 90 derece olan açılara tümler açılar denir. Burada arkadaşlar iki tane açı görüyorsunuz ve ikisinin ölçüleri toplamı da 90 derece olduğundan biz burada ne diyoruz? A, B, C açısı ile D, E, F açısı birbirinin tümleridir. Şimdi de tümler açıları iki örnekle pekiştirelim arkadaşlar. Şu örneğimizle başlayalım. Ölçüsü 63 derece olan açının tümlerinin ölçüsü kaç dereceydi? Derecedir, pardon, özür diliyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Ne demiştik daha doğrusu tümler açıya? Toplamları 90 derece olacak. Biri 63 ise diğerini bulmak için 90'dan 63'ü çıkarıyoruz. 10'dan 3 çıktı. 7, 8'den 6 çıktı. 2. Evet, yani 27 derecedir.
Şimdi de diğer örneğimiz. Tabloda verilen açıların tümlerinin ölçülerini yazınız. Evet arkadaşlar, tümler birbirini 90 dereceye tamamlayan açılardı. 40'ı 90'a tamamlamak için arkadaşlar ne yapmamız lazım? 50 daha eklememiz lazım. Diğer açı 50 derece olması gerekiyor. Toplamları 90 etmesi lazım. Burada arkadaşlar kaç yazmamız gerekiyor? Yani 35, değil mi? 90'a tamamlıyoruz çünkü. Burada arkadaşlar kaç yazmamız gerekiyor? 90'a tamamlamak için 27 derece. Şu anda ben ne yazdım bu açıların arkadaşlar? Tümlerlerini yazdım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi de açılarımızın hem komşu hem tümler olduğu halleri göreceğiz. Yani komşu tümler açıları göreceğiz. Komşu tümler açılar nedir? Ölçüleri toplamı 90 derece olan komşu iki açıya komşu tümler açılar denir. Şimdi bu şeklimizi inceleyelim arkadaşlar. Şekilde ABC açısı ile CBD açıları komşu tümler. Yani bu ikisinin toplamı 90 derece olduğunu biliyorum arkadaşlar. Kimle kim? ABC açısıyla, yani şu açıyla CBD şu açının toplamının 90 derece olduğunu biliyorum. Benden burayı istiyor arkadaşlar. Değil mi? Evet. Çok basit değil mi? 90'dan ne yapıyoruz? 37'yi çıkarıyoruz. Buradan bir onluk aldık arkadaşlar. 10'dan 7 çıktı 3. 8'den 3 çıktı 5. 53 derece olarak buluyoruz ABC açısının ölçüsünü. Evet, diğer soruya geçelim. Sorumuz şu şekilde. Komşu tümler iki açıdan biri diğerinin 4 katı ise bu açılardan küçük olanı kaç derecedir? Burada şunu yapabiliriz arkadaşlar. Küçük açı, büyük açı şeklinde yazabiliriz. Küçük açıya bir kat dersem büyük açı ne olacak? Onun 4 katı olduğundan 4 kat olacak değil mi? Evet. Bunların toplamı kaç etti arkadaşlar? 5 kat. Bunlar komşu tümler olduklarından 90 derece olmayacak mı bu ikisinin toplamı? Evet. Yani 5 kat 90 dereceymiş arkadaşlar. Dolayısıyla ben 90'ı 5'e bölüyorum. 9'da 5, 1 kere 1 kere 5, 5 çıkardım. 4, 0 aşağı indirdim. 8 kere var. 8 kere 5, 40. Bu bir kat arkadaşlar. Bizden kimi istiyordu zaten? Küçük olan açıyı istiyordu. Küçük açı bir katsa o zaman bulduğumuz bu 18 derece küçük açının değeridir. Şimdi de yeni sorumuzu görelim arkadaşlar.
Komşu tümler iki açıdan biri diğerinin 3 katından 6 derece fazla ise bu açılardan büyük olanı kaç derecedir? Küçük açıya yine diğer soruda olduğu gibi arkadaşlar bir kat dersem diğer büyük açı 3 kat artı 6 derece fazla olur. Komşu tümler dediği için arkadaşlar 90 derecedir bu. Topluyorum ben de. 4 kat artı 6 derece. Bu 90 dereceye eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen ters işlemden hatırlayın. 90'dan öncelikle 6 fazla olduğu için 6'yı çıkarıyorum. Kaç? 84. Bulduğum 84'ü 4 kat dediği için 4'e bölüyorum. Eşittir 21. Bu bir kattır arkadaşlar. Bizden büyük açıyı istiyor. Büyük açıyı. Büyük açı 3 kat artı 6 derece olduğu için ben bunu 3 ile çarpıyorum. 3 kere 1, 3, 3 kere 2, 6. Üstüne 6 dereceyi de ekliyorum. Eşittir 69 derece ve sonucu buluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de bütünler açılara geçtik. Daha önce tümler açıyı izah etmiştik. Tümler açı arkadaşlar iki tane açının toplamı 90 dereceydi. Hatırlayalım, bunu unutmayalım. Şimdi geldik bütünler açıya. Ölçüleri toplamı bu sefer 180 derece olan açılara bütünler açılar denir. Gördüğünüz gibi şu iki açının ölçüleri toplamına bakarsanız arkadaşlar 180 derecedir. Dolayısıyla A, B, C açısı ile D, E, F açısı arkadaşlar nedir? Bütünler açıdır. Yani birbirlerini 180 dereceye tamamlayan açılardır. Bütünler açıyı şimdi de iki örnekle kavramaya çalışalım. Ölçüsü 63 derece olan açının bütünlerinin ölçüsü kaç derecedir? Bütünler neydi arkadaşlar? 180 derece. İki açının toplamı 180 derece olması gerekiyor. Biri 63 olduğuna göre arkadaşlar diğerini bulmak için 180'den 63'ü çıkarıyorum. 10'dan 3 çıktı 7. 7'den 6 çıktı 1. 1. Diğer açımız arkadaşlar 117 dereceymiş. Diğer örneğimize geçelim. Tabloda verilen açıların tümlerinin ölçülerini yazınız. Açılarımız arkadaşlar 130, 110, 84 verilmiş. Bize onların bütünlerini soruyor. 130 derecenin bütünleri nedir desem size 180'e tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Yani şuraya 50 derece düşer. Burası 110 derece ise bütünleri ne olur arkadaşlar? 180'e tamamlıyorsunuz. 70 derece. Değil mi? Bura arkadaşlar ne olur? 96 derece olur.
Evet arkadaşlar, şimdi de geldik hem komşu hem bütünler açılara, yani komşu bütünler açılara. Ölçüleri toplamı 180 derece olan komşu iki açıya komşu bütünler açı denir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dikkat ederseniz bu aynı zamanda doğru açıdır. 180 derecedir değil mi? Şöyle. Evet. Sorumuzu okuyalım. Şekilde ABC açısı ile CBD açıları komşu tümler değil de şurası bütünler olacak arkadaşlar. Düzeltelim. Açılardır. Buna göre ABC açısı, burası da olmadı. Şurayı da düzeltelim. JKL açısını istiyor bizden. JKL açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Hemen arkadaşlar biz bunun komşu bütünler açı olduğunu bildiğimiz için toplamlarının 180 derece olduğunu görüyoruz zaten. Dolayısıyla 180'den 48'i çıkarıyoruz. 10'dan 8 çıktı. 2. Burada kaldı 7. 7'den 4 çıktı. 3. Burası da 1. Yani 132 derece. Neresi? Şurası. Evet. Diğer sorularımıza geçelim. Komşu bütünler iki açıdan biri diğerinin 4 katından 10 eksik ise bu açılardan büyük olanı kaçtır demiş arkadaşlar. Hemen komşu bütünler iki tane açı çizdim ben. Küçük olana bir kat diyorum. Büyük olan ise arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 kat eksi 10'muş. Topladığımızda 5 kat eksi 10. Bunun ne kadar olduğunu söylüyor arkadaşlar bize. Gördüğünüz gibi komşu bütünler olduğundan dolayı 180 derece. Bu tip soruları çözerken arkadaşlar biliyorsunuz ki ters işlem yapıyoruz. Yani 180'e önce 10 ekliyoruz. Değil mi? Evet. Kaç oldu? 190. 190'ı da 5 kat dediği için 5'e bölüyoruz. Değil mi? Evet. 19'da kaç kere var? 5, 3 kere var. 3 kere 5. 15. Çıkardım. 4, 8 kere var. 40. Bu bir kat. Bizden kimi istiyor arkadaşlar? Biz aslında küçük açıyı bulduk. Küçük açı kaçmış arkadaşlar? 38 derece. Büyük açıyı istiyor. Burayı istiyor bizden arkadaşlar. Biz daha basit bir yolla, yani 180'den 38'i çıkararak bulabiliriz. 10'dan 8 çıktı. 2, 7'den 3 çıktı. 4, bir aşağıya ve cevabı 142 olarak buluyoruz. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi sizi yine unutmadım. Size güzel bir soru tekrardan gönderiyorum. Bu da size gelsin. Dönüşlerinizi bekliyorum.
Evet değerli öğrencilerim, şimdi de ters açıları anlatacağım sizlere. Kesişen iki doğrunun oluşturduğu açılardan zıt yönlere bakan açılara ters açılar denir. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani olay şu arkadaşlar, dikkat ederseniz iki tane doğruyu kesiştirmiş ve karşılıklı olarak ikişer tane açı meydana gelmiş. İşte biz bu açılara ters açılar diyoruz. Görüyorsunuz tabii ki. Yani AOC ile BOD ters açılardır. AOC ile BOD ters açılardır. Dolayısıyla bunlar birbirine kendi aralarında eşittir. Aynı zamanda AOB açısıyla COD açıları da ters açılardır gördüğünüz üzere. Dolayısıyla bunlar da birbirine eşittir arkadaşlar. Şimdi de öğrendiklerimizi sorulara uygulayalım. Şekilde AD doğrusuyla BC doğrusu O noktasında kesişmektedir. Verilenlere göre COD açısı, yani şu açı arkadaşlar, kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şudur, bilmemiz gereken şudur. AOB açısı COD açısı nasıl açılardır? Ters açılardır. Dolayısıyla birbirine nedir? Eşittir. O zaman COD açısının ölçüsü 94 derecedir. Son sorumuz. Şekilde AD doğrusuyla BC doğrusu O noktasında kesişmektedir. Verilenlere göre X kaçtır? Hemen sorunun şeklini şuraya aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizi de duyabiliyorum. Hocam işte 86 bu taraftaki açıya eşittir dediğinizi duyuyorum. Evet, doğrudur arkadaşlar. Neden? Ters açı olduklarından bunlar birbirine eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar hangi sayıyı 62'ye eklersem 86'dır? Hemen 86'dan 62'yi çıkarıp buluyorum. Yani bulduğumuz bu değer x değeridir arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.